Okay, okay. Obviously you knew. <laughs> Obviously you knew somewhere inside yourself that you were destined to be famous, because I think it's a really a marvelous thing, that visualization thing you did. Do y'all, do y'all read about this or hear this?
Mm-hmm.
That you used to go up on Mulholland Drive and park and visualize seeing yourself as,
Yeah, every night. Yeah, I would visualize, uh, yeah, I would visualize, you know, right, having directors interested in me and people that I respected uh, um, saying, you know, I like your work or whatever that is.
this is when you were broke and poor. Mm-hmm. Mm-hmm.
And, and uh, I would visualize things coming to me that I w- wanted or whatever. And uh, yeah, yeah.
This was in like nineteen eighty-seven, eighty-five, yeah?
And I had nothing at that time, so it was like, it, but it just made me feel better.
And didn't you,
It made me, at that time, all it really was for me was kind of making me feel better. I would drive home and think, well, I do have these things, and they're out there. I just don't have a hold of them yet, but they're out there, kind of thing.
okay, so you would get this from what, self-help books or whatever?
Yeah, yeah, self-help section.
Uh-huh. Self-help section.
They've renamed it the Jim Carrey Wing.
<laughs> So didn't you write yourself a check? I heard that you did.
Yeah.
Is that true?
I wrote myself a check for ten million dollars for acting services rendered, and I gave myself uh, five years, or three years maybe, and, uh, and I, I dated it Thanksgiving nineteen ninety-five, and I put it in my wallet, and I kept it there, and it deteriorated and deteriorated and stuff, and, uh, and uh, but then just before Thanksgiving nineteen ninety-five, I found out that I was gonna make ten million dollars on, I think it was Dumb and Dumber, maybe.
Dumb and Dumber, yeah.
Yeah.
So you visualize yourself like,
Weird, yeah.
visualization works if you work hard.
Yeah.
Yeah.
Well, yeah, that's, that's the thing.
Yeah, if you work hard, yeah.
You can't just visualize and then, you know, go eat a sandwich.
<laughs> I love that.
Sadece gözünüzde canlandırıp gidip sandviç yiyemezsiniz. Aslında bu videoda takılmamız gereken tek cümle bu. Evet, Jim Carrey dağlara tepelere çıkıyor. Belki her gün tekrar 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 aynı şeyleri düşünüyor. Kendini bir yıldız gibi hissediyor. Araba kullanırken yıldız gibi düşünüyor. Hareketlerini yıldız tarz bir oyuncu gibi yapıyor ama o sonda söylediği cümle bence dediğimiz manifestin, işte olumlamanın ya da tezahür edip telkin tamamının özeti. Sadece gözünüzde canlandırıp gidip sandviç yiyemezsiniz. İsteyerek hiçbir şey ayağınıza gelmez. O yüzden hareket etmelisiniz diyor. Evet, bunu şimdi diyebilirsiniz. Hocam biz de bunu biliyoruz. Şimdi TikTok videolarında görüyoruz, sık sık görüyoruz hani. Sanki insanlar bir şeyleri o kadar basit, o kadar böyle kolay elde etmiş gibi gösteriyor ki insanlara. Bütün sosyal medya platformlarında şu dönüyor. beş sene önce hiçbir şeyim yoktu. İşte bakın tezahür ettim, istedim, manifest ettim, geldi. O beş senelik süreçte ne yaptığıyla ilgili hiçbir fikrimiz yok mesela. Hangi adımlardan geçti, hangi hataları yaptı, kaç kere denedi, başarılı olamadı, hangi iş kollarını denedi. Herkes sonuca odaklanıyor. Aslında olayın özü çok basit ama uygulamakta biraz zorluk var. Durum şundan ibaret. Beynimizi bilinç ve bilinçaltı olarak iki kısma bölüyor bu olay. Bilinç bizim kendi düşüncelerimizi yönetebildiğimiz, duygularımızı yönetebildiğimiz yer. Biz ne istersek onu düşünüyoruz. Şu an kötü düşünebilirsin, iyi düşünebilirsin, mutlu olabilirsin, mutsuz olabilirsin. Bilinçaltını ise daha robotik, daha katı, ne söylersen ona inanan bir yer olarak algılıyor. Zaten olumlama da buradan geliyor ilk başta. Kendinize pozitif, motive edici sözler söyleyin. Bir süre sonra bilinçaltının ona inanacağından bahsediyor. Ve bu yolla da frekansınızı değiştirmenizi söylüyor. Yani değiştirebileceğinizi söylüyor daha doğrusu. Rezonans kanununda da o yazıyor. Diyor ki önce diyor bir depresif, ondan sonra arabesk, işte sürekli pasif halden çık, kafa yapını değiştir, kendine sürekli olumlamalar yap, güzel şeyler söyle, işte ben güçlüyüm, ben yapabilirim, ben aslında çok zenginim vesaire vesaire tarz şeyler yaparak diyor. Bir süre sonra bilinçaltın buna diyor inanmak zorunda kalacak diyor. Sonrası diyor hareket. O kurduğun majör hedefe adım adım gitmeni sağlayan hareket. Yol haritası. De ev mi istiyorsun? Önce diyor ne yapman gerekiyor? Bir birikim yapman gerekiyor. Birikimi nasıl yapacağını da şekillendirmen gerekiyor. Tek tek adım adım gitmen gerekiyor. Bunu söylüyor sana. Ayrıca yani hani rezonans alanı yarattığınızda da çok öyle hani o frekansta işte atıyorum sürekli olumladınız kendinizi. Frekansınızı yükseltmeye çalıştınız. Ama şunu da söylüyor. Pozitif pozitif yaptınız diyor. Bunu sürekli pozitif tutmak için de negatiflerden kaçmanız gerekiyor diyor. Yani ne demek? Eğer siz sürekli ben iyiyim, ben süperim, ben harikayım, ben mükemmelim, ben zenginim deyip bir yandan da gidip dedikodu yapıp işte negatif insanlarla takılırsanız o rezonans alanınızın işe yaramayacağından bahsediyor. Çevrenizi de ona göre şekillendirmeniz gerektiğinden bahsediyor. Eğer siz sürekli pozitif takılmaya çalışıyorsanız ve arkadaş çevreniz negatifse muhtemelen işe yaramayacağından bahsediyor. Öncelikle arkadaş çevrenizi değiştirmeniz gerektiğinden bahsediyor. Bir laf vardır ya, beş kişinin ortalamasısınız diye. O beş kişiyi sizin gibi düşünen, girişimci, sürekli böyle bir hedefi olan insanlardan kurmanızdan bahsediyor. Ve manifest yaptıktan sonra da diyor, o manifeste kalmaması, yani manifestin e, yürürlüğe girmesi veyahut da işe yaraması için diyor hareket etmeniz gerekiyor diyor. İşte çalışmanız gerekiyorsa çalışmanız gerekiyor diyor. Girişim yapmanız gerekiyorsa girişim yapmanız gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyorsa kendinizi geliştirmeniz gerekiyor diyor. Aslında bu kadar basit. Peki bunu sürekli yapabilmek sıkıntı orada. Yani sürekli stresten uzak durmak, hele Türkiye şartlarında, ya da işte çevrenizdeki insanları bir anda e, tamam ben manifest yaptım, işte rezonans alanımı yükseltiyorum. Bundan sonra sakin bir insan olacağım ya da işte olumlu düşünen bir insan olacağım. Etrafınıza bakıyorsunuz, kaç kişi sizin gibi olumlu düşünebiliyor? Bir bakıyorsunuz bir tanesi otuz senelik arkadaşınız, bir tanesi yirmi beş senelik arkadaşınız. Siz bir şey söylüyorsunuz, arkadaşınız size bile inanmıyor, dalga geçiyor. Hadi oradan diyor. Boş ver diyor, boş hayaller bunlar diyor. E ne yapacağız, bunları eleyeceğiz mi? Ya da bir anda hayatımızdan mı çıkartacağız yirmi senelik? Yeri geliyor annemiz babamız bile bize inanmıyor yani, biliyorsunuz. Burada sıkıntı büyük. Az önce de söyledim, Türkiye'deki geçim şartlarını, hayat standartlarını, ekonomiyi vesaire, gündemi vesaire düşündüğünüz zaman on dakika bir haber izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız yani. Bu tarz şeylerden kesinlikle uzak durmanızı istiyor.
Mesela rezonans alanında bir frekans yükseltmek veya da frekans değişikliği istiyorsanız daha olumlu şeyler izlemenizi istiyor. Daha olumlu şeyler yapmanızı istiyor sürekli. Hasetten, kıskançlıktan, fesatlıktan uzak durmanızı istiyor. Yakın arkadaşınızın işte yaptığı bir girişim, aldığı bir adım karşısında ondan daha çok mutlu olmanızı istiyor. Bunu yapabilecek kaç kişi var ki hayatınızda? Bugün en yakın çevrenizdeki insan bile siz bir adım aldığınızda belki sizi önden destekliyor ama arkanızdan belki on tane laf söylüyor. Ki ben bunu köküne kadar yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Neyse konu çok dağıldı ama böyle böyle ufak şeyleri var bu frekans alanını oluşturmanın, manifestin. Hatta manifestin şöyle de bir sıkıntısı var. Yapmak istediğiniz manifesti öyle yüzeysel yapmamanızı söylüyor. O kadar detaylandırmanızı istiyor ki. Ev istiyorsunuz. Tek kat mı? Dubleks mi? Kaç odası var? Odanın konumu nereye bakıyor? Etrafının durumu, etrafında neler var? Bahçesi mi? Bahçesinde neler var? Villa mı istedin? Herkes istiyor. sekiz odalı işte bir villa istiyor. O sekiz odalı villayı tek tek doldurmanızı istiyor aslında baktığınız zaman. Yani o odaların içini tek tek gözünüzde canlandırmanızı istiyor. Nasıl dizayn edeceğinizi, ne renk olacağını, de mobilyaların konumu vesaire. Saçma gibi geliyor ama gerçekten bu böyle yani. En ince ayrıntısına kadar detaylandırmanızı istiyor. Onu imgelemenizi istiyor ve sürekli o imgelemeyle kalmanızı istiyor. Hatta şey de var şu anda yeni bir tane e, son zamanlarda da önüme geliyor. ChatGPT'ye özellikle şey yapıyorlar. De bundan on sene sonraki hayalini kurduğun ve hatta sahip olmak istediğin hayatı detaylandırıp yazıyorsun. O sana bir böyle bir hikaye gibi yazıyor. Onu seslendirmeyle her gün tekrar tekrar dinliyorlar. Amaç işte bilinçaltına onun bir şekilde dedim ya hani bilinç, düşüncelerimizi yönettiğimiz yer bizim kendi elimizde olan yer ama bilinçaltı tamamen neyi söylüyorsak ona inandığı yer. Sürekli aynı şeyleri tekrar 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 telkin dediğim yöntem de bu oluyor işte. Yani tekrar tekrar dinleyerek bilinçaltına onu inandırıyor. Ve böylece bilincin açıldığını, bakış açının değiştiğini ve hayatın sana getireceği fırsatları yakalamanı istiyor. Ama işte her şey gel gelelim şuraya geliyor. Sabah sekiz, akşam beş. Bu akşam gece yaptın olumlamanı. Ha bir de şu da var. Şu olumlamayı yapmanın en güzel vaktinin sabah ilk uyandığın vakitle gece yatarkenki vakit olduğunu söylüyor. Bilinçaltının yirmi dört saat çalıştığı söyleniyor. Bilinçaltı hiç durmuyor. Gece uyurken bile çalışıyor. O yüzden hep şöyle söylerler. Bir sıkıntın mı var? Bu sıkıntıyı yaz, nasıl çözerim sorusunu yaz ve yat uyu diyorlar. O bilinç onu çözmek için yirmi dört saat çalışıyor diyorlar. Manifest için de geçerli. Yani gece yatmadan o videoyu veyahut da o şeyi veyahut da kendi yazdığınız gelecek hayalini okuyun. Bilinçaltınıza yerleştirin. Sabah kalkınca da ilk olarak onunla başlayın güne diyorlar. Çünkü sabah kalktığında ilk olarak beyin bomboş veyahut da kafa bomboş olduğu için sabah kalkar kalkmaz ilk onu yollayın diyorlar. Toparlayacak olursak aslında Bu işte rezonans alanı, işte frekans değişikliği demiştik. Rezonans alanı, frekansı değiştirmek, titreşimler, işte her şey titreşimlerden ibaret. Bu hayat da bir titreşim. İşte biz etrafımıza titreşim yayarız vesaire falan. Buradan istemekle buradan istemek hani çok farklı diyorlar. Buradan işte kalbimizden daha fazla bir elektrik manyetik alan yaydığımızı söylüyorlar. O tarz şeyler de var bu arada. Manifest, olumlamak. Aslında çok basit gibi görünse de son zamanların bence artık bir şey oldu. Bir satış tekniği oldu. Hani bir pazarlama tekniği oldu. Bir sürü şu anda insan var. Bunun seminerini veren, eğitimini veren. İşte eğitim dedikleri de şu. Mesela benim çok takip ettiğim ve son dönemlerde de zaten ben de bayağı bir böyle bir nedir lan bu diye alış-, a-, baktım, bir araştırdım. Hatta bayağı kitaplar da var işte bilinçaltını gücü düşün ve zengin ol, işte rezonans kanunu, yeter ki iste, bir sürü kitap var. Son üç dört ay içinde okuduğum kitaplar bunlar. İşte ben de dediğim gibi kendime örnek vermek gerekirse takip ettiğim birisi var. Yani işte bulunduğum ilde bir seminer vermeye gelecekmiş, ee, Instagram'dan onu gördüm. Ya dedim bir katılayım, nedir? Bakalım bana ne artısı olacak, hani bu okuduğum kitaplar dışında ne verecek bana falan dedim. İşte Instagram'dan seminere katılmak için bir ön işte başvuru yaptım. Daha sonra danışmanları beni aradı. Merhaba, biz falanca yerden arıyoruz sizi. Dedim tamam, çok güzel. Ee, işte seminer saatlerimiz işte şu vakitte şu saatte falan. Çok güzel dedim, harika. Ne kadar sürecek dedi. Üç buçuk saat. Tamam dedim, çok güzel. Ben şey gibi düşünüyorum hani bunu. Biz oraya gideceğiz. Benim görmedim bilmedim farklı bir şeyler anlatacak gibi düşündüm ben bunu. Tamam dedim, ben katılmak istiyorum. beş bin lira dedi. Pardon dedim, anlamadım. beş bin lira dedi. Ne için dedim bu beş bin lirayı vereceğim ben size? Falanca hocamız işte önemli değil, isim vermeyeceğim. Kimseye de karalamak istemiyorum. Böyle gitmek isteyen de gidebilir bu arada. Ben şey yapmıyorum hani, e, kimseye de bu karalamak gibi bir şey yok. İşte üç buçuk saat boyunca bilinci değiştirmenin, bakış açısını değiştirmenin vesairenin yollarını size gösterecek. Dedim tamam, ben böyle düşüneceğim. Hani ben gitmedim tabii ki de. Niye gideyim yani beş bin lira verdikten sonra. Bir de ben şuna da inanıyorum. Hani şimdi beş bin lira vereceğim ben ona. Parası okey tamam, hani bu tarz şeylere inanıyorsanız gidebilirsiniz. Abi beş bin lira verdikten sonra üç gün beş gün motive dolaşacaksın. Çok güzel. E dört, altıncı gün sen bunu devam ettiremediğin zaman bunun bir anlamı yok ki. Bunu sürekli olarak yapman gerekiyor aslında. Aslında bunun da şu var. Mesela şurada bir kitapta şu var. Şunu okumak isterim size. Çok güzel bir yer var. Manifest, işte olumlama, telkin, tezahür, işte rezonans gibi şeyleri biraz ilgileniyorsanız bu kitap bana göre, tabi bu şey benim şahsi görüşümdür, bazı şeyleri anlamanız için en iyisi olacak. Yani şurada bir cümle var. Bakın onu okumak istiyorum. İçerisi nasılsa dışarısı da öyle. Yukarısı nasılsa aşağısı da öyle. Bir başka deyişle bilinçaltınıza ne aktarırsanız uzayın ekranında ifade edilen şey de o olur. Bu gerçek Musa, Yeşaya, İsa, Buda, Zerdüşt, Lao Tse ve ayrıca tarihin tüm aydınlanmış kahinleri tarafından da dile getirilmiştir. Ve öznel olarak doğru olduğunu hissettiğimiz her şey şartlar, deneyimler ve olaylar olarak ifade edilir. Hareketin ve duygunun bir denge içinde olması gerekir. Zihniniz nasılsa Bedeniniz ve çevreniz de öyledir. Hayatın yüce yasası budur. Yani başta da dediğim gibi demiştim ya, ne istiyorsak ona uygun davranmak zorundayız. Eğer ki olumlu takılmak istiyorsak olumlu insanlarla birlikte olmalıyız. Pozitif olmak istiyorsak pozitif insanlarla olmak zorundayız. Biraz da böyle hani zenginliğe gitmek istiyorsak zenginliğe gidecek insanlarla birlikte olmalıyız. Evet, manifest etmek, tezahür etmek, olumlamak, bunlar her şey olabilir ama asıl mesele bence çevremizden geçiyor. Bugün çevremizdeki beş kişinin ortalamasıyız arkadaşlar. Bu net. beş tane dedikoducuyla takılırsan altıncı sensin. beş tane girişimciyle takılırsan altıncı sensin. beş tane kitap okuyan adamla takılırsan altıncı sensin. Bu bu kadar basittir yani. Bir kişinin seni tanıması için illa seninle muhatap olmasına artık görüşmesine gerek yok. En yakın beş kişiye bakar. yüzde seksen oranı senin hakkında doğru bir şeyler söyler. Daha sonra detaylı konuşuruz. Çok da konuşmak istediğim bir konu ama az önce okuduğum şeydeki gibi denge yasası. Ne istiyorsan ona göre davranacaksın. Sadece istemek yetmiyor. Ona göre de hareket etmen gerekiyor. Çok uzatmış olabilirim. Biraz gereğinden fazla da konuşmuş olabilirim. Dediğim gibi bir metin olarak gitmiyorum. Sadece bir sohbet havasında gitmeye çalışıyorum. Biraz bocalamış olabilirim, karıştırmış olabilirim. Bir şeyleri tekrar tekrar söylemiş olabilirim. Dilim sürçmüş olabilir. Dediğim gibi bunlar hepsi bir süreç. Zaten ilk videoda da anlayacaksınız. Hala gelişim sürecindeyim. Buraya kadar geldiyseniz en azından bir yorum yaparsanız sizin de görüşünüzü bu konuda bilmek isterim. Düşüncelerinizi e, öğrenmek isterim ki en azından belki benim de yanlış bildiğim bir şeyler vardır. Benim de eksik bildiğim bir şeyler vardır. Bu bağlamda da birbirimizi ileriye itmiş oluruz. Ben de hala öğrenme aşamasındayım. Zamanı gelince bir şeyleri de anlatmak istiyorum. Neden böyle bir şeye başladım konusunu ilk videoda başladım ama devamını da burada getirmek istiyorum. Videolarla birlikte okumaya çalışıyorum. Son üç dört aydır özellikle yoğun bir okuma süreci, boş vakitlerimin çoğunu da okuyarak geçiriyorum. Bilim, felsefe, işte romanlar, bilim kurgu, her yere saldırıyorum açıkçası. Bugün de bu kadar olsun. Kapanışta nasıl yapacağımı bilmiyorum. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Yani dediğim gibi konuların nereye gideceği hakkında hiçbir fikrim yok. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.